Hello, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Eğer ilk defa izliyorsanız ben Gamze. Bugün 11 Mayıs Çarşamba günü ve saat, hiçbir fikrim yok saatin kaç olduğuna. Saat 3. Çünkü 3 çeyrekte görüşmem var. Şimdi diyeceksiniz neden bu saatte başladın be, bari sabah başlasaydın. Şimdi birazdan koçumla görüşmem var. Rehberlik almaya başladım. Onu anlatayım bir istedim. Ondan sonra hazır dedim bugün görüşmem varken normalde yarın çekecektim ders çalışma gününü. Bugün çekeyim bari dedim. Sabah zaten çok fazla çalışmadım. Yani bugünden kalanı ve yarın sabah çekebilirim belki. Bilmiyorum, duruma göre uzatabilirim, uzatmayabilirim. Şimdi rehberlik olayını anlatmak istiyorum size. Çünkü rehberlik almaya başladım. Yaklaşık bir... Ne kadar oldu ki? Azıcık açımı değiştirdim çünkü arka planım çok kötü. Yani yapabileceğim bir şey yok arkadaşlar. Yurttayken bu kadar oluyor. Oradaki kıyafetler <laughs> kuruması için orada şu anda. Dediğim gibi işte rehberlik almaya başladım şu an bu üçüncü hafta sanırım. Bayram haftası hariç. Üçüncü görüşmemiz. Emin değilim. Ya nereden almaya başladım diye sorarsanız Copilot'tan almaya başladım. Şimdi işte dediğim gibi daha çok yeni aslında. Çünkü şöyle hep program yaptığımızda bir olay oldu. Ya bir keresinde hasta oldum. Bir keresinde matematik projesini yetiştirmem gerektiği için 2-3 gün boyunca full sadece matematik çözdüm. Yani doğru düzgün bir tam olarak oturtamadım. O yüzden tam olarak bir yorum yapamıyorum şu anda. İşte bakalım şimdi koçum Berfin ablayla görüşeceğiz. Aslında şimdiye kadar doğru düzgün kullanamasam bile benim için cidden yararlı olduğunu fark etmeye başladım. Çünkü dershaneye gitmiyorum ve okulumuzun rehber öğretmeni çok iyi. Hocam çok rahat bir şekilde dedikodu yapabiliyordum ama şu anda hocalarım falan da bakıyor arada kanalıma. O yüzden yapamıyoruz. Neyse, rehberlik hocamı çok severim. Ama koçluk konusunda artık eksik kalmaya başladım fark etmişim. Çünkü kendi kendime program yapmakta pek iyi olduğumu söyleyemeyeceğim. Şey fark ettim şimdi, sabahtan beri tek dediğim şey ya rehberlik benim için çok iyi oldu falan. Size tam olarak ne yaptığımızı anlatmadım. Şimdi şöyle Zoom'a giriyoruz birlikte, koçumuz artık size kim denk gelirse. Yani bana Berfin abla denk geldi ve çok memnunum şu anda koçumdan. Zoom'a giriyorsunuz, işte haftalık olarak size programınızı ayarlıyor. Şimdi bunun seçenekleri var ama ben şu an uygun olan programı kullanıyorum. Bir haftalık ana görüşme, bir de ara görüşme yapıyoruz. Öyle yani o ana görüşmede işte zaten göreceksiniz görüşmeyi. Size de çekeceğim. O yüzden özellikle bugün yapmak istedim. Haftalık olarak program hazırlıyoruz ve işte aynı zamanda ödevlendirme falan oluyor. Check-up yolladı mesela bana Berfin abla ama onu açamadım. Bir daha deneyecektim, <laughs> unuttum. Şimdi geç kalmadan masamı toplamam gerek çünkü masam tamamen çöplük. Yani Hiç iyi durumda değil. Ve Berfin ablayla konuşmaya gireceğim. Orada size masayı çekmem <laughs> gerekecek. O yüzden bir toplayayım. Zaten 5 dakika bir şey kaldı görüşmeye. 2 dakika sonra görüşürüz. Şimdi matematikten çıkartamayız. Yani çünkü daha daireye geçeceğiz bu hafta ve hani çemberde açım duruyor. Yani çok büyük bir açık bu. Biyoloji tek konu ya, üreme. Ha bir de sindirim. O ikisi de kalmak zorunda çünkü sindirim proje ve haftaya sindirimi anlatmak zorundayım. Üremeyi de quiz olacağım yarın büyük ihtimalle. O ikisini elleyemiyoruz o yüzden. Ya hayır, çünkü şöyle biz perşembe yaptık programı. Perşembe akşam birazcık hani ders çalışmıştım. Ne çalıştım hatırlamıyorum da şu an. Cuma günü normalde yıllardır astım krizi geçirmeme rağmen bir anda hani astımım tuttu. O yüzden cuma günü full doktordaydım. Sonra geri akşamına da işte valiz vesaire hazırladım.
Çok geçmiş olsun bu arada.
Teşekkür ederim. Arkadaşlar şimdi görüşmem bitti. Çok fazla çekemedim görüşmeyi çünkü başta Berfin ablanın haberi yoktu. Sonunda söyledim hani. Yine o rahatsız olmasın diye çok da çekmek istemedim hani onun gördüğü şekilde ama birazcık çektim. Öyle şimdi biyoloji etüdüm var. Gidip TYT biyoloji etüdüne gideceğiz. Sonra da ne yaparız bilmiyorum. Yemek falan dağıtacağım. Bugün nöbetçiyim ben ya. Üzücü. Neyse hadi let's go, let's go.
Mürekkep balığı diyor. Mürekkep balığı deniyor ama balık değildir çocuklar. Bir tane daha olmaz. Kalamar. Balık değildir.
Arkadaşlar hi. Şu anda izlediğiniz videonun editini yapıyorum. Zaten tipimden anlayabilirsiniz. Hani saçlarıma falan bakın. Şimdi size bir açıklama <laughs> borçluyum. Çünkü TYT biyoloji etüdündeyim çarşamba günü ve bir anda cumartesi günü sabah 5'e geçiyorum. Bunu açıklamam gerekiyor. Şimdi arkadaşlar şöyle. Çarşamba günü kalanında çalışmadım çünkü perşembe günü Fen Lisesi Gençlik Bildirisi tarzı bir şeyine katıldım. Tam adını hatırlamıyorum. Fen Liseleri arası Gençler Kongresi. Neyse onun normalde videosunu çekecektim ama bir sıkıntı oldu, çekemedim. Orada bir sunum yaptım. Belki videonun sonuna koyarım merak edip izlemek isteyen olursa. Perşembe günü öyle çalışmadım. Çünkü bütün gün oradaydım. Çarşamba da onun sunumuyla uğraştım. Cuma günü ne yaptım la ben? Cuma günü hatırlamıyorum ama cumartesi ders çalışmaya başladım. O yüzden cumartesiden devam ettim. Kusura kalmayın, izlemeye devam edin. Haydi bye. Günaydın. Bugün cumartesi sanırım 12 Mayıs. Saat 7'ye geliyor. Biraz geç kaldım bugün uyanmak için. Normalde ilk alarmım 5'teydi ama kalkamadım. 6.30'a geliyordu işte kalktığımda ama onda da anca ayıktım işte. Bir kahve yaptım. Bu kahve bana iyi gelecek. Yaralarımı saracak. O yüzden bir tık geciktim yani. Ah, size gösterirken yanlışlıkla kahveyi bastım. Daha süresi dolmamış. Neyse. Şimdi laptopu falan getirdim burada.
Ders çalışacağız. Ne çalışacağıma dair hiçbir fikrim yok. Şimdi birlikte karar veririz. Saçlarım da inanılmaz güzel yani. Oha, anlatamıyorum. Wow. Çok kabarık şu anda. Etüt odasındayım. Etrafta odalar var. <laughs> İnşallah benim sesime gelip beni dövmezler. Bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Ne oluyor? Diyorlar. Hiç fizik çalışasım gelmedi ama çok da fizik de çalışasım geldi. Bilemedim. Şaşırdım dostum. Ay bu aralar çok o gün bilmem ne izliyorum. O yüzden ortalıkta şaşırdım dostum diye geziyorum. Azıcık sinir bozucu ama olsun. Neyse şu an konumuz bu değil. Ders çalışmamız lazım. Şimdiki arkadaşlar bakın. Şimdi şuralardan şimdi elektriksel alan ve elektriksel kuvveti bir geç. Çünkü onlardan sınavda sorumlu değiliz ve onları hatırlıyorum. Bir şu kadar bir fizikte izlemem gereken var. Sonra manyetizması var bu kısmın. Belki burayı izleyebiliriz. Sonra sindirimi anlatacağım derste. Sindirim izleyebiliriz. Bu arada bu kanalı Doktor Biyoloji'yi çok seviyorum. Kesinlikle öneriyorum. Dinleyebilirsiniz. Aa, matematik var. Matematik de yapılmalı. Bence biz açılışı matematikle yapalım. Sonra birazcık fizik çalışırız. Sonra bugün dershaneye gideceğim. Yolda da sindirim izleriz. Bence mükemmel plan. Neyse hadi başlayalım.
Önümüze, önümüze. Bu zamanlar fazla gezenlere vize veren yok.
I think about your day and ask you how it is. Why are you being cruel when we could have all this?
In the drive-through, order my food. Let's stay up all night. Let's pretend we're alright. In the drive-through, I'm in love with you. Now I know
Böyle çok çirkin duruyor. Açamıyorum. Neyse şu açmaya çalışırken saat 8 oldu. 8'e geliyordu saat 8. Ben şimdi bir tane çember videosunu bitirdim. İkinciye geçtim. Yarıladım bayağı. 20 dakikasını izlemişim. Son 12 dakika bir kalmış. Benim sabahın köründe hiç matematik çalışasım yok arkadaşlar. O yüzden dersimizi değiştirelim diye düşünüyorum. Saçlarım da çok kabarık. Açınca da çok kötü görünüyor. <laughs> Matematik bence daha çok akşam çalışılması gereken bir şey. Bana ya da öyle geliyor. Bu videoyu bitiririm ya da bitirmem. 15 dakikam kalmış. Bilmiyorum. Sonra bence fizik çalışalım. Çok fizik çalışasım var. Hatta şimdi bence fizik çalışalım. Hiç bunu bitiresim yok. Çünkü bilmiyorum, hiç izleyesim gelmedi. Fizikte elektriksel kuvvet, elektriksel alanı geçiyoruz. Elektriksel potansiyel, paralel levhalar ve sığ kalmış elektrik kısmında. Manyetizmada zaten dersleri bayağı dinledim. İlk kısımlarını, ilk kısımları değil, hani genel olarak dinledim. İlk kısımlarını birazcık kaçırdım sadece. Ay saçlarım inanılmaz kötü ya. Manyetizma yüzden sadece böyle çok hafif hızlı bir video izlesem yetecek. Şimdi bunları izleyelim. Bence bu dershaneye gitmeden yetişebilir. Yani mümkün. Bence. Diftuf götürürüz hatta. Belki birazcık orada çözeriz. Hatta bugün dershanede de fizik dersi var. O yüzden daha iyi olur. Bugün ne dersimiz var dershanede? Fizik var, kimya var ve matematik var. Öyle yolda da dediğim gibi sindirimi izleriz. Sonra eve geçeceğiz bugün. <laughs> Çok saçma. Cumartesi günü eve gidiyorum.
what I should do.
Saat 8:45. Arkadaşlar ben 15 dakikalık videoyu 45 dakikada izledim. Ama not çıkartarak yaptım. Hepsiniz VIP fizik izlemişsinizdir elbet. Hani o notları hep görüyordum. İşte bu sefer dedim not çıkartarak çalışayım. Abi hayır, yapmayın böyle bir şey. O kadar zaman kaybı oldu ki benim için, anlatamam size. Hani bir daha böyle bir şey yapmayacağım. Şu an normalde elektriksel potansiyeli bitirmeye yaklaşmıştım eğer düzgün bir şekilde izleyip geçseydim. Vazgeçtim özel yapmaktan. Difimi aldım. Şimdi bunu hemen izleyerek yanında birlikte bunun üstünden hafif notlar tutarak yapacağım. Sonra işte arıyorum da. Önümdeymiş, önümdeki şeyi görmüyorum. Bunun bir de duf var. Bunları açıklamıştım duf'ta. Dif ders işleme föyü. Duf da ders uygulama föyü. Bunlar ödev föyü oluyor genelde. Bize ödev vermiyor kimse. Normalde bunları derste şey yapıyoruz da biz derse çok hızlı gittiğimiz için ben dersi takip etmemeyi tercih ediyorum. Çünkü anlamıyorum yani, anlamıyorum. Yani ediyorum da çok anlaşılır şekilde değil. Sonra işte bir de sığ elektrik. Dur ters gösteriyorum. Sığ elektrik difi. Bu da onun dufu. Bugün bu ikisini bitireceğiz fizikte. Çemberde açıyı bitireceğiz ve sindirimde ilerleyebildiğimiz kadar ilerleyeceğiz bakalım. Acaba dershanede ne işlenecek bilmiyorum. Öyle şimdi not almadan bitireceğim elektriksel ve potansiyel bilmem ne boku işte. Şimdi birazcık yatağa geldim. Laptop burada bakın. Çünkü belim ağrıdı oradaki sandalyede. Hiç rahat değil buranın sandalyeleri ama yapacak bir şey yok. 2 test çözdüm. Şimdi bir noktanın elektriksel potansiyelini izleyeceğim. Onun testlerini çözeceğim. Sonra bir kısım kalıyor galiba potansiyel enerjide. Sonra da sığalara geçiyoruz. Öyle. Halo halo. Tipime bakmayın çünkü etrafı toplama saçım bu oluyor yani maksimum. Ve saçlarım bugün anlamadığım şekilde asla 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 şekil almıyor. Aa, her sandalyede kıyafet var. O yüzden etrafı toplamam gerekiyor. Saat 12'ye gittim, yemek yedim geldim. Bugün daha hiç yemek yememiştim. Gittim işte yemek yedim geldim.
Bir saniye, yüzüm çok parlıyor. Bunu düzeltmem lazım. Elektriksel potansiyel videolarını bitirdim. Yani bütün soru çözümlerini bitirdim. Define başladım da çok başarılı olamadım. Sonra işte aç olduğum için beynimi algılamamaya başladı. Mola verdim yani, sabahtan beri dersteydim. Bir saat falan takıldım ortalıkta. Olmadı, dershaneye kadar bitiremedim. İşte şimdi dediğim gibi etraf toplayacağım. Sonra kıyafetlerimi ayıracağım. Normalde evde çıkmayacaktım bu hafta ama dershaneden eve geçmeye karar verdim. Öyle yani. 2'ye kadar falan anca zaten etrafı topladım, hazırladım kitabımı, çantamı derken bitti. Dershanede görüşürüz yani bir dahakine. Bye bye. Arkadaşlar hi. Şimdi ben otobüste geri eve dönüyorum. Zaten size söylemiştim geri eve gideceğim bugün. Şimdi ben dershaneye gittim. Zaten dershanede telefon yasak. Normalde vermemiz gerek. Verdik diyorum. Ondan sonra biz çıkışta gittik işte McDonald's, oradan yemek alıp sahile geçtik de ben şarjım yok. Şarjım 3 şu an, çekemedim. Ama işte doğadan birkaç kesit falan alacağım. Onları koyarım. Öyle yani, gittik işte yemek yedik falan. Çok eğlenceliydi. Şimdi otobüs bekliyorum işte, 20 dakika var en yakın otobüse. Akşam gidince biraz dinlenip tekrar ders çalışırız gibi muhtemelen. Evde görüşürüz çünkü telefonum kapanmak üzere. Hadi bay bay.